Efendim denizin kokusu başkent Ankara'ya kadar ulaştı diyoruz. Çünkü milyonluk tekneler bakın mavi sular yerine bu kez Ankara Altın Park'ta demir attılar. Türkiye'nin en lüks deniz araçlarını göreceğiz, ekranlara getireceğiz. Bekleyen işte sevenleriyle buluştu bu araçlar. İşte bakalım o araçlar kaç milyon, bu araçlar kaç euro, hepsini tek tek sizler için sorduk.
Dikkatimizi çekti, direkt geldik buraya.
Birbirinden güzel tekneler ve gemiler bu defa denizlerde ya da limanlarda değil, başkent Ankara'da görücüye çıktı.
Çok güzel geçiyor. Bütün firmalarımız çok mutlu. Ee, ziyaretçilerimiz keyifli deniz oyuncaklarını izleme fırsatını buluyorlar.
Normalde Ege kıyılarında görmeye alışığız ama rotaları bu sefer karaya çevrildi. Denizcilik fuarı başkente geldi, Ankara'yı adeta marinaya çevirdi.
Özellikle başkentimizdeki deniz severlerin bayağı bir yoğun ilgisi var.
Binlerce teknenin bulunduğu fuarın en süratli teknesi ise içinde bulunduğumuz bu tekne. Bu tekne hem görünüm açısından oldukça yakışıklıyken hem de oldukça konforlu.
En hızlı bir teknedir. Aynı zamanda teknemizin kapasitesi sekiz ila on kişiliktir. Günlük kullanım için eğlence amaçlı, spor amaçlı kullanılan bir teknedir. Aynı zamanda eğlenceyi seven insanlar için de çok hızlı bir teknemizdir bu tekne.
Bu teknemizin fiyatı dört nokta iki milyon T L artı K D V şeklinde.
Fiyatı dört nokta iki milyon lira olan bu tekne fuarın en pahalı teknesi olarak biliniyor ama deniz üstünde de bir ev konforu sağlıyor. Şöyle döndüğümüzde burada bir ocak, burada musluk ve burada da bir buzdolabı bulunuyor. Ayrıyeten hemen sağ tarafımızda ise yemek yeme alanı var ve biraz daha ileriye gittiğimizde ise burada bir yatak bile var.
Fuarın en pahalı teknesi olabilir. Suda gayet az bir sallantıyla burada rahat bir şekilde size ev konforunda yemek imkanı sunabiliyoruz.
Alacak mısınız bugün tekne?
Bugün zor. Gezmeye geldik.
Bu fuarda en uygun fiyatlı tekne ise yanımda görmüş olduğunuz bu tekne. Fiyatı ise tam tamına yüz seksen bin lira.
Vergiden muaf. Merdiveni, elektrik tesisatı, masası, konsolu her şeyi dahil içerisinde. yüz seksen bin lira bu şekilde.
Altın Park'ta demir atan bu tekneler sizleri adeta denizdeymiş gibi hissettiriyor.